Sizlere. Kent konseylerinin öyküsü bir uluslararası konferansta, Rio Yeryüzü Konferansı'nda 1992'de başladı ve orada aslında yönetim süreçlerine yurttaşların örgütlü inisiyatiflerin katılmasını öngören yönetişim diye tarif edilen bir süreçle karar altına alındı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Hükümeti de bu toplantıda yer alarak imza atıp bu sürecin tarafı haline geldi. Aslında Türkiye'de kent konseyleri süreci benim tabirimle biraz kuşun taşa denk gelmesi sürecidir. Yani bu süreç bu derece öngörülmüş değildir. Türkiye açısından, Türkiye'deki kent konseyleri deneyimi açısından bir kuşun taşa denk gelmesi sürecidir. 1992'nin ardından bu sürecin işlenmesi Türkiye'de İstanbul'da yapılan Habitat 2 konferansıyla Türkiye açısından ete kemiğe büründü ve yerel gündem 21 diye tarif edilen Türkiye'de kent konseylerinin ilk başlangıç süreci başladı. Çok güzel bir tesadüf. Yerel gündem 21 sürecini, yani Habitat 2 konferansı sürecini koordine eden değerli büyükelçilerden birisi burada. Bizim üniversiteler Semt Meclisimizde aktif üyelerinden birisi. Türkiye'de yerel gündem 21 süreci başladı. Aslında bir Birleşmiş Milletler Projesi gibi bir süreç olarak başlamıştır Türkiye'de ilk ve belirli bölgeler için yapıldı. Bu biraz önce söylediğim bu kuşun taşa denk gelmesi süreci Türkiye açısından hiç de öngörülmediği bir biçimde 2005 yılında 5393 sayılı Belediye Kanunu'nda 76. maddede kent konseyleri maddesi eklendi ve doğrudan kent konseyleri Türkiye'nin bütün yerel yönetimlerinde kurulması zorunlu hale getirilen, 10 binin üzerindeki bütün belediyeler için söylüyorum, zorunlu hale getirilen bir katılım mekanizması olarak tahayyül edildi. Bu 5393 76. maddede Türkiye'de kent konseyleri kurulur maddesiyle birlikte hayata geçti. Bütün bir Türkiye ölçeği için söylüyorum. Bu süreç devam edince 2006 yılında kent konseyleri için ayrıca bir yönetmelik resmi gazetede hazırlanmış usul ve esaslarında, çalışma ilkelerini de amaçlarını da tarif eden bir yönetmelik oluşturuldu ve bu yönetmelikle birlikte Türkiye Kent Konseylerinin aslında ne yapacağına dair genel çerçevede oluşmuş oldu. Türkiye'de yasal mevzuat açısından birkaç örnek daha söyleyeceğim. Bu söylediklerimi bir anlamda kanıtlamak için yasal mevzuat açısından fena olmayan bir durum vardır. Sevgili Gökhan'dan biraz rol çalıyorum ama Türkiye'de belediye kanununda tam 4 tane katılıma ilişkin madde var.
Stratejik planda katılım doğrudan öngörülür. Gönüllü katılımı diye bir madde vardır. Çok güzel bir madde. Burada hemşerilerin katılımı doğrudan öngörülür. Hemşeri hukuku diye bir başlık vardır, bir madde vardır. Burada da yine çok güzel bir isimlendirme. Burada da yine yurttaşların, hemşerilerin belediye yönetime ne katılımı öngörülür. Ayrıca belki de biçimlenme açısından en özel madde olan <clears throat> affedersiniz 76. madde kent konseyleri maddesi. Burada da yurttaşların, hemşerilerin yerel yönetimlere katılımını öngören maddedir. Yani belediye kanununda tam 4 tane yurttaşların yönetime katılmasını hedefleyen madde var. Türkiye'de kent konseylerinin durumu 2005'te yasayla başlayınca süreç başlıyor ve kimi yerlerde de bu süreç devam ediyor. Burada birisi mutlaka söylemeden geçemeyeceğim. Sadun Emre Alp. Türkiye'de kent konseylerinin kuruluş sürecine çok kıymetli katkı sunan, hem teori çerçevesine hem bu yönetmeliklerin oluşmasına çok ciddi katkı sunan kişilerden birisidir. Yani bu benim üzerimde bir sorumluluktur. Sadun Emre Alp Hoca'nın ismini söylemek kent konseyleri açısından çok değerli bir katkısı vardır. Bunu söylemek isterim. Durum budur. Ben bir anlamda da işte burada da söylendiği üzere Türkiye Kent Konseyleri platformunda dönem başkanlığını yürütüyorum. Çankaya Kent Konseyi olarak. Şimdi 1992'den 2025'e sanıyorum 33 yıl. Değil mi? 33 yıllık bir süreç. Hadi bunu 2005'ten alalım. Türkiye'deki yasaya giriş. Hadi bunu 2006'dan alalım. Türkiye'deki yönetmelik hazırlanması aşağı yukarı 20 yıl. 20 yıllık sürecin bakiyesini bir çıkardığımız zaman karşımıza bir şey çıkacak. Türkiye'de en son Belediyeler Birliği Genel Sekreter Yardımcısından aldığım bilgiye göre 1407 belediye varmış. Yani bu azalıyor, çoğalıyor ama bana en son 2 hafta önce söylenen rakamı söylüyorum. Peki Türkiye'de kaç tane kent konseyi var? Türkiye'de platform bilgisini yani bu süreçte hemen bütün kent konseyleri tanıyan bir katılımcı olarak söylüyorum. 200 kent konseyi var. Yani Türkiye'de 1400 belediye var, 200 tane kent konseyi var. Peki yasa, kent konseyleri yerel yönetim seçimlerinden sonra 3 ay içerisinde belediye başkanlığının çağrısıyla, ilk kuruluş için söylüyorum, sonrası için söylemiyorum. Bu da bir şeydir, önemli bir durumdur. Belediye başkanının çağrısıyla kurulur kesin yargısına rağmen neden Türkiye'de 1400 belediye varken 200 kent konseyi var? Kağıt üzerinde var gibi gözükenleri falan söylemiyorum. Yani bu kayda değer değil. Şu an var olan çalışan, genel kurulların topladığını varsaydığımız 200 genel şey var, kent konseyi var. 20 yıllık bir süreçten bahsediyorum. Bunu lütfen akılda tutalım. Çünkü bunun üzerine gitmemiz gerekecek. Yani kent konseylerinin de yurttaşların da bunu gündem yapması gerekiyor. İkincisi ise kent konseylerini diğer yapılardan ayıran iki tane kritik şey var. Üç tane hatta. Bir söyledim, yasada var, yönetmeni var. İki, kent konseylerinin diğer katılım mekanizmalarında ya da durumlarında tarif edilmeyen bir avantaj var. Kent konseyleri genel kurullarında aldığı kararları belediye meclisine sunar. Lütfen bunu da aklınızda tutun. Ve belediye meclisi ilk oturumun ilk gündemi olarak kent konseyinden gelen kararları görüşmek durumundadır. Bunu da lütfen akılda tutalım. Bir üçüncü şeyi söyleyeceğim. Hem birazdan bunları tek tek söyleyip hep birlikte sizinle tartışmamıza sunacağım. Bir üçüncü ise açık bir kayıt olmasına rağmen der ki yönetmelikte amir hüküm, belediyeler kent konseylerine bütçe ve ödenek ayırmak suretiyle çalışmalarını kolaylaştırır. Üç tane temel şey var. Yani bence en ayrıştırıcı şey belediye meclislerine önerge sunma olanağıdır. Üç tane temel şey var. Bir, kurmakla zorunlusunuz. 200 tane kent konseyi var. İki, belediye meclislerine karar gönderilir. Burada kıymetli meclis üyelerimiz de var. Kent Konseyi'nin, Çankaya Kent Konseyi'nin uzun zamandan beri içinde etkin bir şekilde yer alan belediye meclis üyemiz de var. Bunlardan hiçbirisi pratikte gerçekleşmez kıymetli arkadaşlar. Hiçbirisi. Bakın bu kadar net söylüyorum. Burada meclis üyelerine beni hemen tavsiye edebilirim. Hiçbirisi gerçekleşmez. Şimdi yine yasada, belediye kanununda der ki, bazı şeyleri çok somut konuşmakta fayda var. Der ki, belediyenin üç tane organı vardır. Gökhan'cığım bizimle. Bir, belediye meclisi. İki, belediye başkanı. Üç, belediye encümeni. Hayır. Belediyelerde bir organ vardır. Belediye başkanı. Tek bir organ vardır. Belediye başkanı. Yani bunu sadece bir için söylemiyorum. Bir durumu tarif etmek için söylüyorum. Tek bir organ vardır. Bizim Fındıklı Belediye Başkanı Ercüment'in deyimiyle belediye başkanları bir para basmaz, iki adam asmaz. Yani o derece yetkili kılınmıştır şeyler.
Değerli arkadaşlar, Çankaya örneğinden de söylüyorum. Diğer dediğim gibi Türkiye'deki kent konseylerinin verdiği şeylerden de söylüyorum. Türkiye'de kent konseylerinin iyi uygulama örnekleri, sevgili Peker söyledi. Çankaya Kent Konseyi ve onun meclislerinden, semt meclislerinden bahsetti. Hepsi ama hepsi orada bulunan insanların dirayetiyle ilgilidir. Kurumsal bir durum değildir. Belediyenin, kent konseyinin, yurttaşların, kent konseylerini oluşturan yapıların ki muazzam bir yelpazedir o. Kaymakam da vardır, muhtar da vardır, kamu niteliğindeki mimar mühendisler de vardır, barolar da vardır, efendim STK'lar da vardır, demokrat, herkes vardır. Yetmez, örneğin iyi bir uygulama örneği olarak Çankaya Kent Konseyi'ni söylemek gerekirse, biraz onun da altını çizeceğim birazdan. Yetmez, yurttaşların katılımı da vardır semt meclislerinde. Yani doğrudan herhangi bir yerde örgütlü olup olmamanız, herhangi bir yapının içerisinde bulunmamanız, bir bilimsel bir şeyinizin olmaması önemli değildir. Yurttaş olmanız Çankaya Kent Konseyi'nin süreçlerine katılmanız için yeterlidir. Semt meclisleri aracılığıyla da yani muazzam bir yelpazenin bir arada olma, müzakere edebilme, tartışabilme, mümkün olan koşullarda ve durumlarda ortak kararlar çıkarabilme, projeler çıkarabilme, bunu yapabilme avantajı var. Yani bu bir avantajdır. Ama kıymetli katılımcılar, bu Çankaya Kent Konseyi'ne ya da Nilüfer'deki gibi ya da Odunpazarı'ndaki gibi böyle sıralayabiliriz. Birkaç tane daha sıralayabiliriz. Yani 15 tane sıralayalım hadi. Kent konseylerindeki katılımcıların, yurttaşların ya da oradaki süreçlerin şeyidir. Hiç kimse kurumsal sorumluluğundan kaynaklı kent konseyleri süreçlerini güçlendirmez. Geldiğimiz durumda 4 tane soru var. Aslında söyledim. Bunu somutlaştırmak ve aklımızda tutmak açısından söylüyorum. Kıymetli yatırımcılar. Bir, az önceki şey için. Belediye meclisi kent konseyinden gelen kararları gündemine ya da dikkate almazsa ne olacak? Bir. İki, belediye vermesi gereken bütçeyi kullandırmazsa ne olacak? Üç, belediye kent konseyini yeterince desteklemese ne olacak? Buradaki herkes biliyor. Mesela üniversiteler semt meclisimiz Pınar Hanım bakıyor. Desteklemesi derken toplantı yapacak yer vermesi örneğin.
Yani böyle şey istemiyoruz. Hanlar, hamamlar, arabalar falan istemiyoruz. Toplantı yapacak yer vermezse ne olur? 4. Konseyin kararları ya da başvuruları diğer yapılarca dikkate alınmazsa ne olur? Çünkü bir eksik şeyi de düzeltmek isterim. Kent konseyleri sadece yerel yönetimlere ilişkin değildir. Uluslararası sözleşmelerden kaynaklı bütün uluslararası kurumlarla iletişim içerisinde ve onlarla karşılıklı etkileşim içerisinde olmak durumundadır. Belediyeler harici kaymakamlık, bakanlıklar, diğer aklınıza gelen bütün kurumlarla da iletişimdedir. Yani onlar da kent konseyleri, dolayısıyla yurttaşlara, dolayısıyla onların örgütlü yapısına karşı sorumludurlar. Yani hak ve sorumlulukları vardır karşılarında. Bunlara ilişkin şeyler olmasa ne olur? Bunları bir teorik şey olarak, sorunsal olarak söylemiyorum. Yaşanan pratik sorunlardan söylüyorum. Sorunun cevabını veriyorum. 4 sorunun da cevabını veriyorum. Hiçbir şey olmaz. 5 dakika kalmış. Hiçbir şey olmaz. Yani bunların hiçbirisini yapmasa ne belediye başkanı, ne diğer mülki amirler, ne başka kurumlar falan cevap vermese, bütçe vermese, genel kurullarının kararlarını dikkate almasa ne olur sorusunun yanıtı hiçbir şey olmaz. Türkiye'de az önce söylediğim gibi iki tane şeyi de size belgeyi de dikkatinize sunacağım. Türkiye'de her şeyin tarif edilmesi ve yasaya yerleştirilmesi harika. Sorun ne? Onu da son cümlelerimde söyleyeceğim. Son 5 dakika öyle kullanacağım. Okuyorum değerli arkadaşlar. Birinci belgeyi 2023 AB ilerleme raporundan okuyorum. Demokratik kurumların işleyiş ve kamu yönetimi reformu. Sonuç olarak diyor ki Türkiye'de kent konseylerinin kurulması yeterli derecede desteklenmemektedir. Daha ilginci okuyacağım. 2024 Cumhurbaşkanlığı Yıllık Programı. Başlığın güzelliğine bakın. Herhalde bu salon yazmaya çalışsa böyle bir şey yazar. Adaleti esas alan demokratik iyi yönetişim, sivil toplum, mevcut durum, kent konseyleri gibi katılımcı karar alma uygulamaları bu alanda iyi bir örnek teşkil etmekte ve günümüz koşullarına uygun yeni sivil katılım süreçlerinin geliştirilmesi konusundaki çalışmalar sürdürülmektedir. Hemen altında diyor ki, mevcut sorunlar tespit edilerek kent konseylerini daha aktif hale getirmek üzere mevzuat çalışması yapılacaktır. Allah daha kötüsünden korusun.
Değerli arkadaşlar, son şey olarak şunu söylemek isterim. Öneri olarak söylemek isterim. Yani demokrasi, adalet ve benzeri şey açısından söylüyorum ve kent konseylerine de çok yakıştığını düşündüğüm bir şeyi söyleyerek bitirmek isterim. Türkiye'de, daha çok dünyada da öyle ama özel olarak Türkiye'de demokrasi denilen şey talep etmekle ilgili olarak algılanmaktadır. Bir yere seçilmeyi talep etmek, oy hakkını talep etmek, yönetim olmayı talep etmek. Yeni dönem kent konseyleri süreci bence bambaşka bir yaklaşımla süreci ele almalıdır. O da şudur, dediğim şey şudur ve kent konseylerine yakışan şey şudur. Talep etme fikriyatını, düşüncesini, yaklaşımını terk edip inşa etmek sürecini önüne koymalıdır. Bundan sonraki süreci belki de geliştirecek, dönüştürecek en önemli şey talep etmek değil, inşa etmektir. Çünkü yerel denilen şeyde demokrasiyi inşa etmek, şimdi de Sonay Hocam'dan biraz rol çalayım, ta sanayi devriminden sonra yerel yönetimlerde de bir inşa etme sürecidir ve dönüştürücü, devrimci bir durumdur. Tamamıyla dönüştürücü ve devrimci bir durumdur. Ümit ediyorum ki önümüzdeki dönem Çankaya Kent Konseyi de bu binaya, buradaki yapılan çalışma gibi bir çalıştay sürecinde meclisler bunu hazırlıyor, kent konseyleri ve meclisler diye. Ümit ediyorum ki önümüzdeki dönem için örneğin Kent Konseyi bir ütopya olarak son sözlerimi söyleyeyim. Bir yerel parlamento inşasında, gerçek anlamda yerel parlamento inşasında bir kolaylaştırıcılık rolüyle kendisini yeniden günceller. Bunu da Türkiye'deki bütün kent konseylerine sunar ve gerçekten de demokrasinin inşası konusunda hak edilmiş bir rolü yerine getirir. Hepinize saygılar sunuyorum.